Bugün size sadece ülkelerinin değil insanlığın da kabus olmuş zalim diktatörlerden bahsedeceğim. Onların hikayesi milyonların kanıyla yazıldı. Korkuyla şekillendi. Peki bu liderler nasıl bu kadar güç kazandı? Hangi şartlarda milyonlarca insanın hayatını kararttı? Ve biz onların hatalarından ne öğrenebiliriz? Şimdi arkanıza yaslanın ve son yüzyılın en karanlık yüzleriyle tanışmaya hazırlanın. Çünkü bu video hafızanıza kazınacak bir yolculuk olacak. Idi Amin. Idi Amin Dada bin dokuz yüz yirmi beş dolaylarında Uganda'nın Koboko bölgesinde doğmuş ve bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Uganda'nın üçüncü Cumhurbaşkanı olarak görev yapmıştır. Askeri bir kariyerle şekillenen yaşamı genç yaşta İngiliz sömürge ordusuna katılmasıyla ivme kazanmış, burada dikkat çekici bir yükseliş göstermiştir. Uganda'nın bağımsızlık sürecinde kilit bir figür haline gelerek askeri hiyerarşide üst kademelere tırmanmıştır. Ancak liderlik dönemi hem ulusal düzeyde hem de uluslararası arenada yoğun eleştiri ve tartışmalara yol açmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında gerçekleştirdiği bir askeri darbeyle iktidarı ele geçiren Idi Amin, ilk döneminde halk arasında ciddi bir destek toplamış, reform vaatleriyle umut vadeden bir lider olarak görülmüştür. Ancak kısa sürede otoriter bir rejim tesis etmiş ve yönetimini baskı, şiddet ve keyfi uygulamalarla sürdürmüştür. İnsan hakları ihlalleri, kitlesel infazlar ve siyasi muhaliflere yönelik sert baskılar Amin döneminin belirleyici unsurları haline gelmiştir. Yönetimi sırasında hayatını kaybedenlerin sayısının yüz bin ile beş yüz bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Amin'in liderliği yalnızca iç politikada baskıcı uygulamalarıyla değil, dış politikada aldığı sıra dışı ve tartışmalı kararlarla da dikkat çekmiştir. İsrail ve Batı ülkeleriyle ilişkileri keserken, Libya ve Filistin Kurtuluş Örgütü gibi aktörlerle stratejik ortaklıklar geliştirmiştir. En dikkat çekici hamlelerinden biri bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ülkedeki Asya kökenli toplulukları sınır dışı etme kararı olmuştur. Bu adım Uganda ekonomisinde telafisi zor zararlara yol açmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Tanzanya ile savaşa giren Amin, bu çatışmayı kaybetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iktidardan düşmüştür. Bu yenilginin ardından Libya, Irak ve Suudi Arabistan'da sürgün hayatı yaşamış ve iki bin üç yılında Suudi Arabistan'da hayatını kaybetmiştir. Idi Amin tarih yazımında hem bir diktatör hem de Afrika'nın despotlarından biri olarak anılmaktadır. Yönetimi sırasında meydana gelen insani trajediler ve alışılmışın dışındaki yönetim tarzı onun dünya tarihindeki yerini tartışmalı kılmıştır. Uganda halkı için bu dönem bir yandan derin bir travma, diğer yandan ise yeniden yapılanma sürecinin başlangıcı olarak değerlendirilmektedir. François Duvalier. François Duvalier on dört Nisan bin dokuz yüz yedi tarihinde Haiti'de dünyaya gelmiş ve yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş birde yine Haiti'de hayatını kaybetmiş olan ülkenin en tartışmalı liderlerinden biridir. Papa Doc olarak bilinen Duvalier, bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar Haiti Cumhurbaşkanı olarak görev yapmıştır.
Tıp eğitimi almış ve özellikle halk sağlığı alanında uzman olarak tanınmış bir doktor olan Duvalier, Haiti'nin kırsal bölgelerinde sağlık hizmetlerini iyileştirmek amacıyla çeşitli reformlar gerçekleştirmiştir. Ancak başkanlık döneminde uyguladığı otoriter yönetim, halk sağlığı alanındaki katkılarıyla çelişmiştir. Duvalier, iktidara geldiğinde kendisini Haiti halkının ulusal kurtarıcısı olarak sunmuş ve halkın desteğini kazanmak için milliyetçi söylemlerle birlikte Voodoo inancını kullanmıştır. Voodoo liderleriyle kurduğu güçlü ilişkiler onun halk arasında geniş bir destek tabanı oluşturmasına yardımcı olmuştur. Bununla birlikte bu dini inancı ve liderleri siyasi muhaliflere karşı bir baskı aracı olarak kullanmıştır. Başkanlığı sırasında Tonton Macoute adlı paramiliter bir grup kurarak devlete karşı çıkanları yıldırmak ve sindirmek için şiddet uygulamıştır. Bu özel güvenlik gücü korku yaratma ve muhalifleri yok etme noktasında önemli bir rol oynamıştır. Ekonomik anlamda Haiti'nin kaynaklarını kontrol eden elit bir grup oluşturarak politikalarını bu küçük zengin kesimin çıkarları doğrultusunda şekillendirmiştir. Bu da halkın büyük bir kısmının sürekli yoksulluk içinde yaşamasına sebep olmuştur. François Duvalier'in yönetimi kişisel kültün ve diktatörlüğün zirveye ulaştığı bir dönem olarak kayıtlara geçmiştir. Duvalier kendisini yaşam boyu başkan olarak ilan etmiş ve yönetimi ölümünden sonra oğlu olan Jean-Claude Duvalier'e yani Bebe Doc'a devretmiştir. Bu şekilde Duvalier ailesinin rejimi Haiti tarihindeki en karanlık dönemlerden birini oluşturmuştur. Ferdinand Marcos. Ferdinand Marcos, Filipinlerin onuncu Cumhurbaşkanı olarak bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında ülkenin yönetimini elinde bulundurmuştur. bin dokuz yüz on yedi yılında doğan Marcos, hukuk eğitimi almış ve genç yaşlarda siyasi kariyerine adım atmıştır. bin dokuz yüz kırklarda Filipinlerin Japonya'ya karşı verdiği bağımsızlık mücadelesinde de aktif rol oynamış, bu dönemde aldığı kahramanlık unvanları ilerleyen yıllarda onun siyasi kariyerinin temel taşlarını oluşturmuştur. Marcos bin dokuz yüz altmış beş yılında başkanlık seçimlerini kazanarak iktidara gelmiş ve ilk döneminde ekonomik kalkınma ve altyapı projelerine öncelik vermişti. Ancak iktidara geldikçe otoriter bir yönetim tarzı benimsemiş, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilan ettiği sıkı yönetimle birlikte muhalefeti susturmuş ve siyasi özgürlükleri kısıtlamıştır. Bu dönemde Marcos'un hükümetine yönelik eleştiriler sıkça sansürlenmiş, insanlar keyfi olarak tutuklanmış ve gazetecilere baskılar yapılmıştır. Sıkı yönetim altında büyük altyapı projelerine ve kalkınma planlarına imza atan Marcos, aynı zamanda hükümetin geniş çaplı yolsuzluklarla ilişkilendirilmesine neden olacak yönetim uygulamalarına da zemin hazırlamıştır. Onun döneminde ülkenin devlet borçları artmış, birçok Filipinli ülkedeki sosyal adaletsizlikler ve yoksullukla mücadele etmek zorunda kalmıştır. Bu durum Marcos'un otoriter yönetimine karşı geniş çaplı bir muhalefet hareketine yol açmıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında Marcos'un en güçlü rakiplerinden biri olan Benigno Aquino'nun suikaste uğraması ülke genelinde büyük bir öfke ve huzursuzluk yaratmış, halkın Marcos yönetimine karşı duyduğu güveni sarsmıştı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ferdinand Marcos'un seçimle yeniden başkanlık koltuğuna oturma çabası, EDSA devrimine ve Marcos'un ülkeyi terk etmesine yol açmıştır. Bu devrim Filipinler tarihinin önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Ferdinand Marcos, Filipinlerin siyasal tarihinde önemli bir figür olarak kalmış, hükümetinin ilk yıllarında sağladığı ekonomik gelişmeleri, sonrasında uyguladığı otoriter yönetim ve yolsuzluklarla gölgelen bir lider olarak hatırlanmıştır. <clears throat> Nicolae Ceaușescu. Nicolae Ceaușescu, Romanya'nın bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında devlet başkanlığını yapan ve ülkenin tarihinde önemli bir figür olarak öne çıkan bir liderdir. Komünist Parti'nin iktidarda olduğu dönemde Ceaușescu hem parti lideri olarak hem devlet başkanı olarak mutlak bir güçle yönetmiştir. bin dokuz yüz on sekizde Botoşani'de doğan Ceaușescu genç yaşlarda işçi sınıfına katılmış ve ardından Komünist Parti'nin yükselen yıldızlarından biri haline gelmiştir. bin dokuz yüz altmış beşte parti genel sekreteri olarak göreve başlamış ve kısa süre sonra Romanya'nın lideri olmuştur. Ceaușescu'nun yönetimi özellikle ulusal egemenlik ve bağımsızlık vurgusu yaparak Sovyetler Birliği'nden ayrılmaya yönelik bir yönelimde bulunmuş, Batı ile bazı diplomatik ilişkiler kurmuş ancak iç politikada otoriter bir yönetim tarzını benimsemiştir. Diktatörlük döneminde Ceaușescu ülkeyi sıkı bir denetim altında tutmuş, muhalefeti bastırmış ve tüm toplum üzerindeki kontrolü artırmak amacıyla çeşitli ideolojik ve sosyal mühendislik projeleri başlatmıştır. Özellikle halk evleri gibi devasa projelerle kentleşmeyi teşvik etmiş ancak bu projeler ciddi insan hakları ihlalleri ve sosyal sorunlara yol açmıştır. Ceaușescu'nun ekonomik politikaları da tartışmalıdır. Ülkede ağır sanayi teşvik etmeye çalışırken özellikle tarımda büyük zorluklar yaşanmıştır. Halk, Ceaușescu'nun dünya çapında dış borçları azaltma çabaları nedeniyle temel ihtiyaç maddelerine ulaşmakta zorluk çekmiş, ekonomik kriz derinleşmişti. Ayrıca Ceaușescu'nun kişisel kültü ve dini bir lider gibi davranan tavırları toplumda büyük bir rahatsızlık yaratmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Romanya halkının devrimci isyanıyla Ceaușescu rejimi sona ermiş, Ceaușescu ve eşi Elena ülke tarihinde önemli bir dönemin kapanışını işaret eden bir şekilde tutuklanmış ve yargılanarak idam edilmiştir. Ceaușescu'nun yönetimi hem Romanya halkı hem de uluslararası topluluklar tarafından karışık duygularla değerlendirilmekte. Bazıları onu Romanya'nın bağımsızlık mücadelesinin simgesi olarak görürken, diğerleri ise otoriter yönetim ve insan hakları ihlallerinin sorumlusu olarak hatırlamaktadır. Evet, geldik işte başlıkta da bahsettiğim çok iyi tanıdığınız diktatöre. Kim Jong-un. Kim Jong-un, Kuzey Kore'nin lideridir ve iki bin on bir yılında babası Kim Jong-il'in ölümünün ardından ülkenin yönetimini devralmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında doğan Kim, Pyongyang'daki Kore Enstitüsü'nde eğitim görmüş ve sonra İsviçre'deki okullarda eğitim almıştır.
Askeri ve siyasi alanda kapsamlı bir eğitim süreci geçiren Kim, ülkesindeki güçlü bir iktidar yapısının devamını sağlamıştır. Kim Jong-un'un yönetimi altında Kuzey Kore, ülkenin nükleer silah programını da daha da geliştirerek uluslararası alanda dikkat çekmiştir. Aynı zamanda iç politikada da sıkı bir denetim uygulayarak halkın ve özellikle elit sınıfların kontrol altına tutulmasına yönelik çeşitli stratejiler geliştirmiştir. Bu stratejiler ekonomik kalkınma hamlelerinin yanı sıra güçlü bir propaganda aparatının kurulumunu da içerir. Kim Jong-un batılı ülkelerle zaman zaman diplomatik ilişkiler kurma çabasına girmiş, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte iki bin on sekiz yılında tarihi bir zirve gerçekleştirmiştir. Ancak nükleer silahlanma ve Kuzey Kore'nin iç işlerine müdahale konusunda uluslararası alandaki çekişmeler ve karşıtlıklar devam etmektedir. Genel olarak Kim Jong-un'un yönetimi, Kuzey Kore'nin tarihsel olarak kapanık ve otoriter yapısını sürdüren, aynı zamanda uluslararası toplumla zaman zaman diyalog kurmaya çalışan bir dönemi işaret etmektedir. Bu videoda değindiğim diktatörler arasında hala da iktidarda olan Kim Jong-un'un gelecekte neler yapacağı merakla beklenmekte. Eğer bu video hoşunuza gittiyse şu anda ekranda çıkmış olan Orta Doğu ülkelerinin hepsini tek tek tanıttığım güzel videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum.